Kritik nokta. Üç, iki, bir. Eyvah! Dananın kuyruğunun koptuğu yer.
Abi gastronom nerede? Gastronom nerede?
Doğru yolda mıyım?
Nereye gidiyorsun?
Hira gir fırına artık.
Tamam hemen giriyorum şefim.
Neyse sen giderken el sallayacağım, üzülme.
MasterChef bekle beni, ben geliyorum. Ben rakiplerimin begonyalarında iz bırakan sevimli salyangoz.
Bu şekilde mi atacağım ben?
Oğlum ıslatıp atacaksın. Evde hiç köfte yapılmadı mı ya?
Islattım, ıslak şu an.
Böyle mi çalışacaksın MasterChef'e geldiğinde?
Ama şu an rakiplerim var, elemem lazım onları.
Ben rakiplerimin hayatlarındaki tüh noktaları.
Dışarıda üç silahşör adını koyduk birbirimize.
Hira gitti zaten, boş ver.
Hayır ya, böyle demeyin ya. Vallahi üzülürüm ya.
Izgarada mı olacak? Mesela yükselirim buna, <laughs> buna yükselirim.
İlk mangal gelebilir.
Param olsa ben de yesem ey maşallah.
Çok güzel köftelerimiz var.
İddialı bir yarışmacıyım. Bu yemeği layıkıyla yapacağımı düşünüyorum.
Burada herkesin seviyesi aynı. Kimse yüksek bir seviyeden gelmedi.
Peki.
<laughs> Mesela ben prosto Azerbaycan dilinde danışsam başa düşersiniz.
Bence de.
Ay çok güzel, benimki çok güzel olmuş ya.
Hop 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 hop. Oraya dokununca elini ağzına getirme sakın, yanarsın.
Oklava nereden alabilirim?
Arayınca bulunuyor şefim, ben aradım.
Söylemiyorduk kıza.
Asla.
Eyvah, köfteler de yanıyor. Pide de pişmedi.
Yan, Yanmıyor.
Anam anam anam, köfteler yanıyor.
Yanmıyor.
Yandı. on.
Kanka ben beşamel gibi
dokuz.
O konuda yorum yapamıyorum şu an.
Tamam. Koş koş yenisini al.
Geldim,
beş, dört, üç, iki, bir.
MasterChef bu akşam T V sekizde.